Merhaba. Karekökün ötesi yani ikinci karekök videomuzun alıştırmalarını çözelim. 5. dereceden kök eksi 3 bölü 6. dereceden kök 96, bunu sadeleştiriniz diyor. Şimdi öncelikle şu 96'yı bir asal çarpanlarına ayıralım, görelim neymiş bunun parçaları. 2'ye bölünür 48, 2'ye bölünür 24, 2'ye bölünür 12, 2'ye bölünür 6, 2'ye bölünür 3, 3'e bölünür 1. O zaman şimdi şunu bir daha yazalım. 5. dereceden kök eksi 3 bölü 6. dereceden kök 96 yerine 2 üzeri 5 çarpı 3 yazacağım. Şimdi artık bu videoda bir takım yeni teknikler gördüğümüze göre onları uygulayalım. Mesela bu 5. dereceden kök tek kök, bu içerisinin eksi olması hiç sıkıntı değil. Yani bunu eksi 3 üzeri 1 bölü 5 diye yazabiliriz. Hatırlarsanız her şeyi böyle hemen üzeri rasyonel sayı şeklinde yazamıyorduk. Ama bunda sorunumuz yok. Başka şu aşağıdakini de şöyle yapalım. 6. dereceden kök 2 üzeri 5 çarpı 6. dereceden kök 3. Bu şekilde iki parçaya ayıralım ve onu da böyle üstü rasyonel şekilde yazacağım. Ama bakın şimdi şunu fark ediyorum. Şu eksi 1 kısmını bunun içerisinden çıkartırım ben. Neden ona ihtiyacım var? Çünkü böyle 3 üzeri bir ifade, aşağıda da 3 üzeri bir ifade var. O zaman yapalım. Yani şöyle diyorum. Eksi 1 çarpı 3 üzeri 1 bölü 5 ya bu. Şimdi bu aşağıya da hemen başlayayım yazmaya. 2 üzeri 5 bölü 6 ve bu da 3 üzeri 1 bölü 6. Şimdi o da eşittir. Şimdi eksi 1 üzeri 1 bölü 5 ve 3 üzeri 1 bölü 5. İşte demek istediğim buydu. 2 üzeri 5 bölü 6, 3 üzeri 1 bölü 6. Şu eksi 1 üzeri 1 bölü 5 tabii ki 5. dereceden kök eksi 1, yine eksi 1. O zaman bu eksi olacak, böyle kalacak. Eksi şurada ne var bizim? Ya da şöyle yazabilirim. Eksi 1 bölü 2 üzeri 5 bölü 6. Bu gidiş yolu herkesin kendine özeldir. Hangisi size kolay geliyorsa ben bunu seçtim. Şurası da 3 üzeri 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. O zaman ne olacak? Bu da paydaları da eşitlersek 3 üzeri 1 bölü 30 olur. Yani aslında sonuç sanıyorum şöyle bir şey olacak. Eksi 1 bölü 2 üzeri 5 bölü 6 ve 3 üzeri 1 bölü 30. Bundan daha fazla, daha rafine bir hale gelmez. Budur.
2 numara. 4. dereceden kök 24, 4. dereceden kök 54 sadeleştiriniz. Tabi burada hemen şunu yapmak geçiyor içimden. 24 çarpı 54 diye aynı kökte yazmak. Ondan sonra bu 24 3 çarpı 8, 54 de 2'ye bölelim 27, 3'e bölelim 9, 3'e bölelim 3, 3'e bölelim 1. O zaman onun yerine de ne yazacağız? 3'ün kübü çarpı 2 yazacağız. Şimdi bakalım o zaman bu ne oldu? 4. dereceden kök 3 çarpı burası da 2'nin kübü, 3'ün kübü ve 2. O zaman bakın güzel bir şey oldu. 4. dereceden kök 3 üzeri 4. 4 tane 3 var ve 4 tane 2 var. 2 üzeri 4. Yani aslında bu da 4. dereceden kök 6 üzeri 4'müş. Şimdi normalde bunun tanımı ne? Mutlak değer 6. Ama zaten içerisi pozitif olduğu için bunu böyle hemen direkt 6 olarak da yazabilirsiniz. Mutlak değer 6 da sonuçta 6 çıkacak. Sonucumuz 6. 3 numarada 3. dereceden kök var 2 tane. Buradan da hemen şöyle yapabiliriz. Tek 3. dereceden kökte a kare b, a üzeri 4 b yazabiliriz. O da nedir? 3. dereceden kök a üzeri 6 ve b kare. Şimdi şöyle iki parçaya da ayırabilirim. Bunda da bir sorunum yok. A üzeri 6, 3. dereceden kök ve yine 3. dereceden kök b kare. Ama şimdi burada a ile b pozitif mi negatif mi bilmiyoruz. O zaman özelliği hatırlayalım. Bakın şöyle güzel bir özelliğimiz vardı. A üzeri m'nin n'inci dereceden kökünü biz hani gelişi güzel hemen a üzeri m bölü n diye yazar geçeriz ya. Yani örnekler vermiştim, o kadar kolay değil bunlar, eşittir demek böyle. Ya da işte kök n'inci dereceden üzerine m'yi koymak. Bu eşitlik ne zaman doğru? Bir kere eğer a büyük sıfırsa hep doğru. A büyük sıfır için her zaman doğru. Yani pozitifse sorun yok. Böyleydi bizim kural. Ama eğer a küçük sıfırsa bir sürü kısıtlama vardı. Neydi onlar? Eğer a küçük sıfırsa m ile n aralarında asal olacak. Yani OBEB'i m ile n'nin 1 olacak ve n'inci dereceden kök a tanımlı olacak. Ancak bu koşullarda bu eşitliği yazabiliyorduk. Hatırlarsanız böyle biraz detaylı bir şeydi. Ama biz hiç bu işle uğraşmamak için ne yapalım? Yani burada en iyisi a ile b'yi büyük eşittir 0 kabul edelim. Böylelikle hiç o oluyor mu, bu oluyor mu diye düşünmeyiz. O zaman ne yaparız? Hemen burada biz bu ifadeyi o da eşittir a üzeri 6 bölü 3 ve b üzeri 2 bölü 3 deriz.
Ki bu benim bu yeşille yazdığım şey aslında biraz ekstrem durum. Hani çok böyle uç koşullarda olur. Normal kalkülüste böyle bir şeyi kullanmaya ihtiyacım olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi bu da a kare b üzeri 2 bölü 3. İşte bu. Daha fazla bir yere gitmez zaten. 4 numara kök 2 artı 3. dereceden kök 8. Bu aslında son derece kolay ama bir o kadar da çok karşılaşabileceğiniz türden köklü ifadeler. Şimdi bu 3. dereceden kök, bunu da 2'nin kübü yaparsam bunu direkt olarak eşittir 2 diye de çıkartabilirsiniz. Yok birazcık böyle hani matematiksel şey yapacağım, yazacağım diyorsanız 2 üzeri 3 bölü 3 de deme şansınız var. Çünkü 2 pozitif, sıkıntı yok. Buradan kök 2 artı 2 üzeri 1 yani 2 de diyebilirsiniz. Pek çok şekilde söylenebilir. 3. dereceden kök içerisinde karekök 64x üzeri 6. Hemen şu köklü ifadelerin özelliği bu, ne yapıyorduk? Bu 3. dereceden kök, içeride 2. dereceden kök var. O zaman bunu tek 6. dereceden kökle birleştirebiliyorduk. 64 x üzeri 6. Şimdi ne yaparız? Bu 6. dereceden kök, şu 64'ü 2 üzeri 6 yazarım. Bu da x üzeri 6. Yani ne olur? 6. dereceden kök 2x üzeri 6. Şimdi burada da yine diyelim ki x büyük 0 olsun. Çünkü aksi takdirde negatifse bu 6 bölü 6'ya eşittir yazma sıkıntı olur, olmaz. O zaman bu direkt böyle 2x'tir. Çünkü bakın şöyle, eğer x küçük 0 ise o zaman şimdi bakın OBEB 6 ve 6 sizin 1 değil, değil mi? O zaman şunu yazamazsınız. 6. dereceden kök 2x üzeri 6 eşittir 2x üzeri 6 bölü 6. Bunu yazma imkanımız yok. Böyle bir eşitlik yok. Eğer x küçük 0 ise orada sıkıntı olur. 6 numara. 4. dereceden kök eksi 3 üzeri 4 ile başlıyor. Böyle bir sürü eksi 3 üzeri ifademiz var. Şimdi bir kere bu ilkinde bu direkt olarak tanım gereği mutlak değer eksi 3 olarak çıkar. Çünkü üzeri çift bakın. Bunu böyle tanımlamıştık. O da eşittir 3 olur. Eksi 3 üzeri 5, 5. dereceden kök. Bu hiç sorun değil. İçerisi eksi bile olsa bunu 5 bölü 5 diye yapabiliriz böyle. Çünkü tek kök bizim burada. Yani bu da eşittir eksi 3. Dördüncü dereceden kök eksi 3 üzeri 8. Bu eşit değildir. Eksi 3 üzeri 8 bölü 4 eşitliği yazamıyoruz. İçerisi eksi, burası çift kök ve 8 ile 4 aralarında asal değil. Bu hani az önce de yazdım ya bir tane yeşille. Bunu böyle yazamıyoruz. Ama nasıl yazabiliyoruz? Bakın şimdi buradan şöyle gidebilirim.
Dördüncü dereceden kök, bunu eksi 3'ün karesi üzeri 4. Bu şekilde yazmamda hiçbir sakınca yok şimdilik. Sonra ne olur? Dördüncü dereceden kök, eksi 3'ün karesi 9 üzeri 4. Ve bu ne oldu bakın? Bu direkt olarak mutlak değer 9, yani o da 9 olarak çıktı. Bakın sorunsuz. Ama dikkat edin, o şeyi kullanmadım. Yani eksi 3 üzeri 8 bölü 4 yazmadım. Onu yazmadan başka özelliklerle bu sonuca vardım. Arada fark var. Eksi 3'ün karesinin dördüncü kuvveti. Peki bu ne? Tabii ki bunda da eşittir eksi 3 üzeri 2 bölü 4 yazma şansım yok. Yine o az önce yeşille yazdığım o özellik yüzünden. Ama başka türlü gidebilirim bunda da. Dördüncü dereceden eksi 3'ün karesi 9 olduğuna göre böyle yazarım. Ve şimdi artık şunu 9 üzeri 1 bölü 4 diye yazmamda hiçbir sakınca yok. Hatta 9'u 3'ün karesi derim. Üzeri 1 bölü 4. Yine buradan 3 üzeri 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 diye yazabilirim. Yani kök 3 diye de yazabilirim. Hiç sıkıntı yok. Ama bakın bu şekilde bu yoldan gidemem. Hani mesela sonuca gidebileceğiniz birkaç tane yol vardır. O yolda şurada ok çekerek yaptıklarım bunlar sonuca gidebilen yollar. Matematiksel olarak. Ama burada eşit değildir diyorum ya. O yüzden bu eşit değildirin olduğu bahsettiği yol gidilebilir bir yol değil. Yani direkt olarak hemen üzeri 8 bölü 4 ya da üzeri 2 bölü 4 yazıp gidemem. Ve sonuncuya bakalım. Bu ne? Eksi kök içinde 4 çarpı eksi 3'ün karesi. Bunu da şöyle yapabilirim. Şöyle karekök ve eksi 3'ün karesi. Bunu böyle yapmamam için hiçbir sebep yok. Buradan eksi 4'ün kökü 2. Burası da mutlak değer eksi 3. Yani o da eksi 2 çarpı 3 yani eksi 6. İşte bunu da yaptım. 7 numarada bu ifadeyi en sade haline getirelim diyor. O zaman şöyle yapacağım bu ifadeyi. Eşittir. 3. dereceden kök 2'nin kübü yazacağım. Çünkü bu nedir? 24, 3 ile 8'in çarpımı. 8 olan bu. Yanına bir tane daha 3 ve içeride ne vardı başka? X, y küp vardı. Eksi y. Burası da 3. dereceden kök. 81 kaç? 9 kere 9. O da 3'ün karesi, 3'ün karesi. Yani 3 üzeri 4 x.
Şimdi ne yapabilirim? Şu da 3. dereceden kök olduğuna göre bakın bunu da şöyle yazayım. 3'ün kübü çarpı 3x. Şimdi eşittir. Şöyle yazacağım şunu parçalayarak 3. dereceden kök 2'nin kübü, 3. dereceden kök y'nin kübü ve 3. dereceden kök ne kaldı? Geriye 3x kaldı. Eksi, burası da y, şurada da şöyle yazayım. 3'ün kübü, 3. dereceden ve 3. dereceden kök 3x. Şimdi neler olur? Tabii ki şu ilki 2, sonraki y ama 3. dereceden kök 3x kalıyor. Eksi y, burası da çarpı 3 çarpı 3. dereceden kök 3x. Hatta ne yaparım? 3. dereceden kök 3x parantezine alırım. 2y eksi 3y kalır ki o da sonunda eksi y 3. dereceden kök 3x olur. 8 numara en sade haline getirelim demişiz. Kolay aslında. Çünkü şu 4. dereceden kök 16 ise bu 2 üzeri 4 ya. 2 de pozitif, sorun değil. Zaten mutlak değer olarak çıkar. Yani direkt olarak bu 2. 625'in kökü 25 çarpı 25 625 yaptığı için bu da 25. Yani bize ne gelecek şimdi? Eşittir. 3. dereceden kök 2 artı 25. Yani o da 27. 3. dereceden 27 ama o da 3, 3, 3, 3. Yani buradan direkt sonuç 3. 9 numarada şu üzerlerindeki ifadeleri her bir parçayla çarpacağım. Yani şu demek 8 üzeri 1 bölü 3, x üzeri eksi 6 çarpı 1 bölü 3 ve y üzeri 3 çarpı 1 bölü 3. Direkt üslü sayıların özelliği. Bu ilkiydi. İkincisi için de x üzeri 5 bölü 6 çarpı 6, y üzeri eksi 1 bölü 3 çarpı 6. O zaman ne oldu? Şimdi 8 üzeri 1 bölü 3 2. Şu x üzeri eksi 2. Bu direkt y. Diğeri 5 bölü 6 çarpı 6 x üzeri 5 kaldı. Bu da y üzeri eksi 6 bölü 3 eksi 2. O zaman şimdi bu da eşittir. 2 bölü x kare y x üzeri 5 ve 1 bölü y kare. Sadeleşen ne var? X kare gitti. Burada 3 kaldı. Bu y gitti. Burada bir tane y kaldı. Yani 2x küp bölü y. Sonuç.
10 numara böyle bir ifade var. Bu işlemi yapalım diyoruz. A büyük 0 elbette demişiz. Şimdi bu küp olduğuna göre ben bu kübü bir dağıtayım. Yani a üzeri 2 çarpı 3. Burası 3. dereceden kök b üzeri 3 bölü x üzeri eksi 1 çarpı 3 5. dereceden kök y kare üzeri 3. Burası da ne? X üzeri eksi 2 b üzeri eksi 1. Onu şöyle yapacağım. O üzeri eksiler yüzünden atayım aşağıya. Yani şurada bir a üzeri 3 bölü 2 var. 3. dereceden kök y var. O zaman bu x üzeri eksi 2 idi. X kare aşağı düştü. B üzeri eksi 1 de b aşağı düştü. Şöyle yapacağım. Şimdi o da eşittir. A üzeri 6. Burası b üzeri 1 bölü 3 olarak yazılabilir. Sakınca yok. Ha tabi o zaman neyi de varsaymam lazım? B büyük 0. Onu da varsayayım. Gerçi 1 ile 3 de aralarında asal sorun çıkmayabilir. Detayıyla bakmadım. Her neyse b üzeri 1 bölü 3'ün kübü bölü burası da x üzeri eksi 3. Burası ne olur? Y üzeri 2 bölü 5 üzeri 3. Burada y'yi de pozitif varsayalım. Hadi. Kafamız rahat olsun. 1 bölü a üzeri 3 bölü 2, y üzeri 1 bölü 3, x kare b. Evet, şimdi şu b üzeri 1 bölü 3, 3 ile çarpılır, b olur. Yani şunlar gider. Şöyle biraz etrafı temizleyelim. Başka? Şurada a üzeri 6, a üzeri 3 bölü 2. Bunlar da sadeleşecek. Yani a üzeri 6 bölü a üzeri 3 bölü 2 diye yazayım. Ayrı ayrı yapabilirim bunları çarpım olarak. Sonra şu x üzeri eksi 3 yukarıya geliyor. X küp. Başka bölü aşağıda y üzeri 2 bölü 5 üzeri 3 vardı. O da y üzeri 6 bölü 5 olur. Ondan sonra ne oldu? Kaldı burada y üzeri 1 bölü 3 ve x kare. Şöyle yapsak olur. Şimdi başka ne gidiyor? Şu x kare şununla gitti. Şimdi o da eşittir. A üzeri 6 eksi 3 bölü 2. Başka çarpı x bölü aşağıda da y üzeri 6 bölü 5 artı 1 bölü 3.
Yani o da ne olur? A üzeri 9 bölü 2 çarpı x bölü y üzeri, burası da kaç oluyor? 18, 5 daha 23 bölü 15. Evet, bundan daha fazla sadeleşmez. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.